Ülkemizdeki evliliklerin neredeyse üçte biri boşanmayla sonlanıyor. Bu kadar sık görülüyor olması bu süreci daha kolay bir hale getirmez. Bir boşanma sonrası psikolojinizi güçlü tutmak için beş farklı öneriden bahsedeceğim bugün. Boşanmayla birlikte gelecekteki hayallerimize, birlikte kurduğumuz düşlere de veda ederiz. Bir yas süreci çok beklenir bir şeydir. Bu süreçte duygularınızı bastırmayın, ortaya çıkmalarına izin verin ve onlara alan açmaya çalışın. Kendinize yeni hedefler belirleyin ve onlar için adımlar atmaya başlayın. Duygularınızı ve düşüncelerinizi sizi anlayan, destekleyen, fikirlerine değer verdiğiniz insanlarla paylaşın. Çocuğunuza boşanmayı yaş grubuna uygun bir şekilde anlatabilir, onun anne ve babasını kaybetmediğini, bu boşanmanın bu anlama gelmediğini anlaması için yardımcı olabilirsiniz. Boşanma bazı şeylerin sonucunu temsil etse de başlangıcı da belirleyebilir. Bu süreçle nasıl başa çıkacağınız, sizin için ne anlama geleceği sizin kontrolünüzde. Eğer anlaşılmadığınızı, boşanma süreciyle başa çıkamadığınızı düşünüyorsanız destek almaktan çekinmeyin.